Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de kaşık dökmesi yapacağım. Kaşık dökmesi için öncelikle kabıma bir adet yumurtamı kırdım. Şöyle bir çay bardağı yoğurt, isterseniz süt de kullanabilirsiniz. Yoğurtla yumurtayı önce bir çırpalım. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Şöyle yarım paket kabartma tozu. Yarım tatlı kaşığı pul biber. Un ilavesi yapalım. 1, 2, 3 yemek kaşığı un ilavesi yaptım. Şöyle bir karıştıralım, kıvamına bakalım. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilavesini yaptıktan sonra 2-3 dal yeşil soğan çok ince doğradım. 2-3 dal da maydanoz ince ince doğradım, ilave ediyorum. İyice karıştıracağım. İyice karıştırdıktan sonra şimdi ocağımıza pişirmeye geçelim. Çocuklarınıza 5 dakikada yapabileceğiniz bu kaşık dökmesini kolayca yapabilirsiniz. Eğer daha fazla yapmak isterseniz miktarını çoğaltabilirsiniz. Şimdi ocağımızı gidelim pişirelim. Peynirini unutuyordum. Bir kibrit kutusu büyüklüğünde ezine peynirini ilave ediyorum. Şimdi gidelim ocağımıza pişirmeye. Peynir ayrı bir lezzet verecektir. Bu şekilde yaparsanız çok lezzetli oluyor. Tavamı ocağa aldım. Şöyle çok hafif yağ sürüyorum.
Tavam biraz ısınsın. Tavam da ısındı. Şöyle bir yemek kaşığıyla birlikte şöyle alıp alıp tavamıza koyalım. Toplamda 3 kaşık un koydum. Başka un ilavesi yapmadım. Şu şekil kaşık dökmelerimizi koyabiliriz. İyice kızarsın. Ters yüz yapacağız. Böyle diğer kızaran yüzünü şöyle çevirelim. Orta ateşte kızartalım. Bu şekil kızartalım. Güzel de kabardı. Kızarmadan çevirirsek dağılır. Altının kızarmasını bekleyelim. Böyle kızaranları çevirelim. Kızaran kaşık dökmelerimizi tabağa aldım. Şimdi ikinci defa tavama tekrar koyuyorum. Hepsini bu şekilde kızartacağım. Kaşık dökmelerimiz kızardı. Hepsi bitti. Şimdi tabağıma hepsini alacağım. Sonra sunuma geçelim. Kaşık dökmelerimiz hazır. Nefis gözüküyor. 10 dakikada kaşık dökmelerimiz hazır. Şahane bir lezzet olmuş. Siz de bu şekilde peynirli yaparsanız maydanoz, yeşil soğanlı çok şahane bir lezzetli kaşık dökmeleriniz olur. Çocuklarınıza 5 dakikada yapabileceğiniz harika bir lezzet. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.